Herkese merhaba arkadaşlar. Okan Buruk, İsmail Kartal'la ciddi bir kapışmaya çıkıyor. Bu maçın anlatımında sizlerle olacağım. Bir nevi Galatasaray-Fenerbahçe müsabakası arkadaşlar bu ve maç başladı. Şimdi İsmail Kartal hemen ilk hamleyi yaptı ve Okan Buruk'u yere serdi. Şu anda sıkıştırıyor İsmail Kartal. Kanarya sıkıştırması yaptı. Şimdi kalktı Okan Buruk. Okan Buruk gönderdi köşeyi, hakemle çarpıştırdı ve aslan gibi kaydı Okan Buruk. Okan Buruk çok iyi kayıyor arkadaşlar. Şimdi geldi İsmail Kartal. Gönderdi Okan Buruk'u ve Kanarya tekmesi gelecekti. Hakem özür diliyorum, Okan Buruk engelledi. Bu nasıl maç arkadaşlar? Vay canına arkadaşlar. Şimdi Okan Buruk geldi. Sıkıştırdı, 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 sıkıştırdı. Sen benden kaçamazsın diyor Okan Buruk İsmail Kartal'a. Ligde nasıl seni mağlup ettiysek şampiyonluk yolunda burada da yenerim diyor Okan Buruk. Fakat yenebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi geldi Okan Buruk. Aslan dirseği gördük. Kaldırdı İsmail Kartal havaya. Şimdi gönderdi iplere doğru ve aşağı düştü. Kanaryalar alçaktan düşer dedi Okan Buruk. Şimdi evet, şampiyonluk sevincini gösteriyor. Çıldırmış gibi Okan Buruk şu anda yerde. Bakalım İsmail Kartal ne yapacak arkadaşlar. Kolunu çevirdi. Aslan ormanların kralıdır diyor. Burası da bir nevi orman diyor Okan Buruk. Ben de buraların kralıyım diyor. Şimdi Okan Buruk çıktı. Aslanlar yüksekten uçar diyor Okan Buruk. Aslanlar da uçabilir dedi ve atladı derken hamlesi biraz boşa gitmiş görünüyor arkadaşlar. Bu nasıl maç? Şimdi çevirdi. Aslan boyun kırıcı yaptı Okan Buruk. Gönderdi İsmail Kartal'ı. Şimdi yerde İsmail Kartal hemen ayağa kalktı arkadaşlar bu arada. İsmail Kartal yerde vurmaya devam ediyor Okan Buruk'a. Bu arada Fenerbahçe şampiyon olmuş gibi İsmail Kartal seviniyor. Heyecanlanma İsmail Kartal. Fenerbahçe şampiyon olmadı. Belki de bu maçta kazanacaksın ama Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti İsmail Kartal. Bundan haberin var mı? Şimdi geldi. Gönderdi Okan Buruk'u içeriye arkadaşlar. Sinirlendi İsmail Kartal. Okan Buruk sen kimsin dedi. Yere geçirdi şu anda İsmail Kartal'ı. Yerde geçiriyor İsmail Kartal arkadaşlar. Sıkıştırıyor iyice. Sıkıştırdı, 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 sıkıştırdı ve bacak macak kalmadı arkadaşlar İsmail Kartal'da. Fenerbahçe'yi zor duruma düşürüyor. İsmail Kartal'ı zor duruma düşürüyor. Okan Buruk ve Galatasaray. Şimdi köşede Okan Buruk ne yapacak İsmail Kartal'a geldi. Koştu ve evet, İsmail Kartal'ın kartallığı gitti arkadaşlar. Şu anda İsmail'i kaldı geriye. Şimdi İsmail diyeceğiz artık.
Gönderdi İsmail'i şimdi Okan Buruk. Geldi, çevirdi. Evet, İsmail'in aile de gitti. İsmi kaldı şimdi. Hakem saydı. Hayır, ben İsmail Kartal'ım diyor hala İsmail Kartal. Şimdi devam etmeye çalışıyor maça. Okan Buruk geldi ve süper bir döngü hareketinde bulundu şu anda. Şampiyonluk döngü hareketiydi bu arkadaşlar. Şimdi sağ geçirdi İsmail Kartal. Okan Buruk geçirmeye devam ediyor İsmail Kartal'a. Şimdi İsmail Kartal geçirdi. Okan Buruk geçirdi. Arkadaşlar her ikisi de birbirine geçiriyor arkadaşlar. Bu nasıl maç böyle? İsmail Kartal geçirdi. Okan Buruk geçirdi. Ne İsmail Kartal duruyor, ne Okan Buruk duruyor. Geçiren geçiren arkadaşlar. Okan Buruk yumrukları saydırıyor şu anda. Ve görüyorsunuz şampiyonluk dansıyla birlikte Okan Buruk geçirdi. Hakem saydı. Kalktı ayağa İsmail Kartal. Pardon, pes etmedi İsmail Kartal. Şimdi tuttu İsmail Kartal. Gönderdi köşeye arkadaşlar. Fenerbahçelileri üzmek istemiyor arkadaşlar. İsmail Kartal'ın bu kadar emeği var Fenerbahçe'de. 99 puan aldı hemen hemen. Ve çok ilginç bir hareketti arkadaşlar. Bu ilk defa gördüm. Şimdi hakem sayıyor. 1, 2. Okan Buruk ayağa kalktı. Kolay kolay pes etmem diyor Okan Buruk. Şimdi çevirdi İsmail Kartal. Evet, pes ettirme hareketini yapıyor İsmail Kartal Okan Buruk'a. Okan Buruk acı içinde. Okan Buruk yerde saydırıyor İsmail Kartal'a ve kurtardı bacağı arkadaşlar. Maç devam ediyor arkadaşlar. Geldi Okan Buruk yerde şu anda. Evet, o pes ettirme hareketini yaptı. İplere değdi ve İsmail Kartal kurtuldu. Şimdi İsmail Kartal ayağa kalktı. Bir sağ, iki sağ. Tuttu ve bel kırdı. Şu anda İsmail Kartal Okan Buruk'un belini kırdı. Kaldırdı ayağı. Tuttu. Getirdi. Köşeye geçirdi. Tuttu tekrar. Kaldırdı ve yere serdi İsmail Kartal Okan Buruk'u. Hakem sayıyor. 1, 2 ve 3. Kazanan İsmail Kartal oluyor arkadaşlar.
Here is your winner, Isaac.